Öncelikle hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bizler sizi Zeytinburnu camiasında, futbol e, camiasında biliyoruz. Ancak izleyicilerimiz de tanıyıp bilmesi için kısaca kendinizi tanıtır mısınız efendim?
Benim adım Cemal Tarancı. Yaklaşık elli seneden beri Zeytinburnu'nda yaşıyorum. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin üç yıllarında Zeytinburnu Spor Kulübü'nde e, yöneticilik ve bir dönemde başkanlık yaptım. Ayrıca Zeytinburnu'nda çeşitli vakıflarda ve derneklerde e, yöneticilik yapıyorum. Aa,
Peki efendim, sporla bağlantınız neden? Neden spor?
ben futbolu çok seviyorum. Lise çağlarında okul takımında futbol oynamıştım. Ayrıca Zeytinburnu'ndaki arkadaşlarımın da teşviği ve isteğiyle o zaman Zeytinburnu Spor Kulübü'ne girdim ve bir dönemde başkanlık yaptım.
Çok güzel. Peki efendim, tabii bunlar hepsi gönüllü işler.
Evet.
Sonuçta her insana maişet de lazım.
Evet.
Ticari olarak ne tür işler yaptınız, neler yapıyorsunuz, maişetinizi nereden sağlıyorsunuz?
Evet.
Biraz bundan bahsedebilir miyiz efendim?
Bizim dede mesleği diyelim dericilik. Bizim Kazlıçeşme'de çok büyük bir deri fabrikamız vardı. Zeytinburnu'nda iki tane binamızda konfeksiyon yapıyorduk. Ve bu malları da yurt dışına ihraç yapıyorduk. Daha sonra biliyorsunuz Kazlıçeşme kapandı ve
bin dokuz yüz doksan altı evet, Tuzla ve Çorlu'ya taşındı, doğru.
ve biz de o zaman Tuzla'ya taşındık. Birinci ana işimiz bu. İkinci yaptığımız iş ise e,
Kürk müydü, zik miydi, derin çünkü çok çeşitleri var.
kürk.
Ben kürk, evet.
Kürk, kaval, e, ayakkabı derisi de yaptık.
Hı hı.
Zik de yaptık. Yani bayağı büyüktü fabrikamız.
Geniş çaplı. Şu an ne aşamada o iş?
Omurta, Omurtağın e, komşusuyduk belki bilirsiniz.
İyi bilirim, ben çok çalıştım.
Karşısındaki fabrikada bizimdi.
Oktay amcayla ve Mehmet oğlu, evet.
Evet, bravo. Onlar, onlar aslında bu işin duayenleridir.
Çalıştım Çorlu'daki fabrikada. Evet, bir de rahmetli Cengiz Tanatar.
Hele Kürk'ün. Bravo. Onlar hepsi komşumuzdu bizim.
Geçen iki ay önce rahmetli oldu. Gittim Ataköy'de.
Aa, Allah rahmet eylesin.
Çok destekleri oldu. yirmi sene çalıştım Tanatar'la.
Maşallah.
Burada Maltepe'de ve Çorlu'da. Allah rahmetiyle muamele etsin bu arada. Rahmetle edelim.
Amin, amin, amin.
Peki efendim, Tuzla'daki faaliyet devam ediyor mu?
Şu anda yüzde otuz kapasiteyle devam ediyor.
Bıraktınız mı?
Çünkü artık biliyorsunuz bu deri ceketler falan kullanımı Rusya'da, Orta Asya'da biraz düştü.
Evet.
Bu bakımdan biraz geri vitese taktık diyelim.
yüzde yetmiş düşüş oldu ama yine de devam ediyor, duruyor, evet.
Bravo. Evet ama şu anda esas yaptığımız iş elektrik üretiyoruz.
Öyle mi?
Tabii elektrik üretiyoruz.
Yenilenebilir elektrik mi?
Evet, yenilenebilir. Yeşil enerji dediğimiz enerji üretiyoruz. Mersin'de e, güneş enerjisi tesislerimiz var.
Çok güzel.
Kayseri'de e, rüzgar gülü enerji tesislerimiz var. Erzincan'da bir barajımız var.
Maşallah.
Bu üç firmada enerji üretiyoruz ve devletimize satıyoruz.
Çok güzel.
Yani bunun haricinde Kazakistan'da E, Azerbaycan'da, Özbekistan'da, Dubai'de firmalarımız var. O firmalarda dış ticaret yapıyoruz.
Çok güzel. Geniş kapsamlı bir çalışma.
Evet, evet,
Bütün ülkelerin şu an ihtiyaç duyduğu enerji zaten had safhada.
evet, evet.
Dolayısıyla bitmez. Enerji biterse insanlık da biter.
Doğrudur.
Güzel bir iş.
Bizim enerjide yani ilklerden olmamız bizim için çok büyük bir artı oldu. Biz yani iki bin on altıda falan düğmeye bastık üretim için.
Peki. Deri düşünce oraya.
Bravo, bravo.
Peki efendim, şimdi Zeytinburnu'na gelecek olursak, Zeytinburnu bin dokuz yüz seksen dörtte belediye oldu.
Evet,
iki bin yirmi dörtte kırkıncı yılını dolduracak. Siz de henüz Zeytinburnu belediye olmadan on sene önce Zeytinburnu'na yerleşmiş bir kişisiniz.
evet, evet,
Şimdi de Zeytinburnu'nda bağımsız belediye başkanı adayı olmak için niyetiniz var.
evet, evet.
Düşünüyorsunuz. Neden Zeytinburnu, neden belediye başkanı adayı efendim?
Şimdi insanların birikimi çok önemli. Ben yaklaşık elli devlet gezdim.
Biraz ses yüksek, evet.
Yaklaşık elli, elli devlet gezdim. Çok büyük bir tecrübeye sahip oldum. Ayrıca üniversite eğitimi Münih'te yaptım. Almanya'nın Münih kentinde. sekiz sene orada üniversitede okudum. Yani insan şöyle düşünüyor. Meşhur bir laf vardır yani, kefenin cebi yoktur.
Evet.
Bir kefende, evet, yani esas amacımız bu.
Gök kubbede hoş bir sana bırakmak. Evet.
Yani bütün bu tecrübelerimi ben Zeytinburnu'na aktarmak istiyorum. Çünkü Zeytinburnu bana çok şey verdi.
Peki. Doğru.
Çok şey verdi.
Borcumu ödemek için
Borcumuzu ödememiz lazım. Ayrıca sağ olsun Celal Başkan gibi başkanlarımız da e, destekliyorlar bizi. Bu da çok önemli yani.
Kazak Vakfı, evet, ilçemizin en köklü kuruluşlarından birisi.
Kazak Vakfı olsun, Doğu Türkistan Vakfı olsun, diğer arkadaşlar olsun. Onlar da desteğiyle inşallah.
Peki efendim, neden bağımsız? Yani bir siyasi partiyle olmak daha kolay değil mi? Bilerek mi bağımsız oldunuz? Yoksa ben bağımsız açtım bir parti teklif yapsın. Niyetiniz ne? Yani neden bağımsız? Çünkü bağımsız çok zor. Yani o meclis üyelerini yapmak, etmek bayağı kolay bir şey değil. Yani bir partinin çatısı altına gitmek daha kolay değil mi?
Çok haklısınız.
Özellikle bağımsız seçtiniz siz.
Çok haklısınız. Şu an şimdilik bağımsız başlayacağız bu işi. Kendimizi tanıttıktan sonra ben sanıyorum belki e, başka partilerin teklif gelebilir.
Bunu da değerlendirmeye açıksınız.
Değerlendirmek tamamen açığız o bakımdan.
Peki. Peki efendim, Zeytinburnu'nda diyelim ki Allah nasip etti, aday olduğunu seçildiniz.
Evet.
Yapacağınız ilk üç icraat ne olur? Zeytinburnu'nun en büyük sorunları nedir sizce?
Zeytinburnu şu anda altyapı ve üst yapılar aşağı yukarı bitti sayılır. Şu anda e, kentsel dönüşüm çok önemli Zeytinburnu için.
Birincisi kentsel dönüşüm.
Kentsel dönüşüm. İkincisi Zeytinburnu'na bir Süper Lig takımı getirmek istiyorum.
Peki, o da güzel. Spor.
Spor çok önemli. Spor yani şöyle düşünelim.
Yani mevcut bir, birincili bir takımı satın alarak Zeytinburnu Spor Kulübü yapmak.
Tabii Süper, Süper Lig'den bir takım alıp Zeytinburnu'na getireceğiz. Bu, bu şekilde tabii tabii şu anda şu anda tabii tabii şu anda Zeytinburnu'ndaki takımlar amatör ligde.
Ha, onun şeyle direkt Süper Lig'de başlayacak. Başakşehir'de olduğu gibi.
Onların ta Süper Lig'e gelmesi beş altı seneyi bulur.
En az. Evet, hepsini başarırlarsa doğru.
Evet, yani bu çok zor bir iş. Ben de futbolun içinden geldiğim için tabii tabii daha iyi.
Hazırını alıp başlatmak daha.
Şu anda düşünün yani Pendik Spor var.
Evet.
İstanbul Spor var. İşte Fatih Karagümrük var. Yani bunlar bunları pekala e, teklif yaparak e, getirebiliriz.
Teklif yaparak olabilir.
Belki kabul ederler, belki etmezler tabii.
Efendim ben Zeytinburnu Spor birinci Lig'deyken takip ediyordum.
Evet.
Gerçekten Zeytinburnu'nun ismi televizyonda konuşuluyordu.
Evet, evet, bravo.
Maç oluyor, esnaf faydalanıyordu. Güzel bir, çünkü futbol gerçekten her kesimi alakadar eden bir e, oyun.
Çok doğru. Doğru. Çok doğru.
Dolayısıyla o şeyiniz çok mantıklı. Yani zaman kaybetmeden e, alıp e, Zeytinburnu Süper Lig'de oynayacak.
Çok doğru. Evet. Tabii tabii. Yani spor dediğiniz zaman şimdi Avrupa'ya gidin, Amerika'ya gidin, Galatasaray dediğiniz zaman herkes biliyor.
Doğru.
Türkiye'yi belki bilmiyorlar ama Galatasaray'ı biliyorlar.
Futbol alakadar olan oynamış maçlarda, evet.
Evet. Şimdi Zeytinburnu dediğiniz zaman yani kusura bakmayın kimse bilmez. Ama böyle bir süper takım, Süper Lig takım buraya geldiği zaman herkesin gözü açılacak. Hacı Zeytinburnu Spor. Yani bu tanıtım için çok önemli.
Peki çok ilginç bir soru soracağım. Cevap vermekte serbestsiniz.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi Zeytinburnu'nun en büyük sorunlarından birisi de göçmenler.
Evet.
Özellikle iki bin on birden sonra gelenler.
Evet.
Sizinkiler de elli elli ikilerde geldiler.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi şimdi <laughs> şimdi göçmenlerin entegrasyonu çok önemli.
Yani eski göçmenler yeni göçmenler ne düşünüyor? Evet.
Mesela onlara bir kurslar açıp güzelce bir Türkçe öğretmek lazım önceden. Şimdi bunlar diyorlar ki biz Afganistan'dan geldik, Irak'tan, Suriye'den geldik, Türkçeyi biliyoruz.
Tabii bizim kültürümüzde.
Halbuki bilmiyorlar yani. Belki üç beş tabii entegrasyon çok önemli.
Önce entegrasyon.
Yani bunları Zeytinburnu'na kazandırmamız lazım. Bunu yaptıktan tabii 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 tabii.
Tabii bizim mentalitemizi anlamaları lazım. İstiklal Marşımızı okumaları lazım.
Tabii tabii çok önemli.
Burada vatani görevlerini yapmaları lazım.
Tabii tabii.
Ya mesela daha önce gelenler seksen birde Afganlar geldi.
Evet.
Kenan Evren bile Malatya'da Afganlar var.
Evet.
Hatay'da var, Viranşehir'de var. Yani onlar dolayısıyla kendi mesela Malatya, Malatyalıyım diyor.
Van'da var. Evet.
Bir bütünleşmiş.
Bravo. Bravo, bravo.
Yani planlı programlı olursa göçmenler zarar değil faydalı diyorsunuz değil mi efendim?
Çok çok doğru. Çok doğru. Yani entegrasyon çok önemli.
Evet.
Şimdi onlar geldiler. Bir atasözü var. Mevlam salmış çayıra. Neydi o atasözü tam?
Saldım çayıra Mevlam kayıra.
Bravo. Öyle olmuş onlar. Vermişler ellerine bir üç beş senelik oturum. Adamlar ne yapacağını şaşırmış şu an.
Belki Gaziantep'te oturum almış, İstanbul'a gelmiş. Kontrol de yok.
Tabii tabii. Tabii kontrol de yok.
Dolayısıyla kontrol toprak vererek işte sen buradasın, o verimsiz arazileri canlandırmak, hayvancılığı canlandırmak o gerçekten öyle olur.
Evet evet. Evet evet. Tabii. Yani çünkü yani İstanbul dediğin zaman bir Avrupa kenti.
Doğru.
Şimdi bunlar ta atıyorum Dağ başından <laughs> gelmişler oraya. Nasıl ayak uyduracaklar?
Belki şehire gitmemiş, bilmiyorum.
Elbiseleri, bilmem şeyleri, konuşma tarzı bilmem hiçbiri uymuyor. Bu sefer ne oluyor? Hemen göze çarpıyorlar.
Peki Sayın Cemal Başkan, diğer bir soru, elli yıllık sürecini biliyorsunuz Zeytinburnu'nun.
Evet. Evet.
seksen dörtte Doktor Muzaffer Çavuşoğlu Anavatan Partisi kazandı.
Evet.
Daha sonra ikinci dönem e, Hasan Yılmaz belediye başkanımız oldu.
Evet.
Üçüncü dönemde de Doktor Adil Emecan. Daha sonra dört dönem Murat Aydın kazandı. Şimdi de devamı olan Ömer Arısoy.
Evet. Evet.
Şimdi baktığınız zaman kırk yıllık bir sürece yeterli başarıyı görüyor musunuz?
Evet.
Eksik ne var? Mesela yaptıkları eksik nedir? yirmi beş yıllık dönemi. Murat Aydın'la Ömer Arısoy'u anlatırsak ne eksik görüyorsunuz?
Evet. Yani şu anda e, Zeytinburnu'ndaki en büyük sorun bence kentsel dönüşüm.
O doksan dokuzu Marmara'da yeterli şey almadılar.
Evet, yani şu andaki gerçekten Zeytinburnu'nda yapılan binaların belki yüzde altmışı bir dahaki depreme dayanamay- dayanamayabilir.
Daha fazla.
Bakın en az diyorum.
Evet, en az doğru.
En az. Yani şu anda ben şu mantığa karşıyım. Şimdi diyor ki ben diyor beş kat izin veriyorum diyor. Niye yedi kat vermiyorsun? Niye sekiz kat vermiyorsun? Mesela kentsel dönüşümde. Çünkü beş kat dediğiniz zaman onu kurtarmıyor.
Zaten beş kat var diyorsunuz.
dört kat var, bir kat daha veriyorsa müteahhit olarak.
Bazı beş, beş de bazı, evet.
Evet, yani şimdi o kurtarmadığı için kimse o işe el atmıyor. Ya sekiz kat olsa ne olur yani?
Dönüşüm olmuyor.
Şimdi bakın.
İşte yoğunluk var diyor. Altyapı, üst yapı, elektrik.
Hayır hayır hiç doğru değil yani. Bakın bizim karşımızda büyük yalı var mesela. yirmi, yirmi beş kat.
Evet. Evet.
Hemen metronun ön tarafı.
on altı, dokuz, on, otuz dokuz kat.
Yani düşünün. Şimdi burada yani Nuh diyor peygamber demiyorlar. Ya sekiz kat ver kardeşim. Yani bu bir ticarettir. Sen bir evi yıkacaksın.
Kurtarmasa yapmaz.
Bravo. Niye böyle inatçılık yapıyorlar? Yani ben bunu anlamış değilim. Adam isterse on beş kat yapsın. Yani yer onun, para onun, her şey onun. Sen oturmuşsun masada.
Bir planlama olmamalı mı yani?